Manisa T V Ana Haber Bülteni'nden mutlu akşamlar değerli izleyiciler, gelişmelerle karşınızdayız. Memur Sen Büyük Türkiye buluşmasında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, üç bin altı yüz ek gösterge meselesini dile getirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, önümüzdeki yılın sonuna kadar çözüme kavuşturacağız açıklamasını yaptı.
Öğretmenlerimiz başta olmak üzere personelimiz,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul Kongre Merkezi'nde düzenlenen Memur Sen Büyük Türkiye buluşmasına katıldı. Burada açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, üç bin altı yüz ek gösterge meselesini yıl sonuna kadar çözmeyi hedeflediklerini dile getirdi.
öğretmenlerimiz başta olmak üzere personelimizin önemli bir kısmını kapsayan üç bin altı yüz ek gösterge meselesini önümüzdeki yılın sonuna kadar çözüme kavuşturmayı planlıyoruz.
Erdoğan konuşmasında C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu da eleştirdi. Konuysa Kılıçdaroğlu'nun memurlara çağrıda bulunmak için çektiği videoydu.
Bay Kemal tehdit ediyor değil mi? Öğretmenleri tehdit ediyor. Subayları tehdit ediyor. Polisleri tehdit ediyor. Hangi memur sınıfında kardeşlerimiz varsa sıradan hepsini tehdit ediyor. Ama bilmiyor ki Allah'ın izniyle benim memur kardeşlerim, kamu görevlilerim bunlara papucu bırakmayacak.
Erdoğan muhalefetin yapılan hizmetlere karşı duruşunu ve yaptığı eleştirilere de cevap verdi.
Bunların hayalindeki Türkiye milli çıkarlarını bile savunmaktan aciz, özgüven yoksunu, itibarsız, pespaye bir ülkedir. Bunların hayalindeki Türkiye, Batı başkentlerinin müstemlekesi haline gelmiş, ekonomik bağımsızlığı olmayan bir ülkedir. Memurları tehdit eden, kamu görevlisine parmak sallayan, kendinden olmayanı dışlayanlara büyük ve güçlü Türkiye inşa edilemez. Yabancı ülke büyükelçiliklerini ağlama duvarına çevirenlerin, bırakın Türk demokrasisini, kendi partilerine bile faydası dokunmaz.
Değerli izleyiciler, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Samuray Kılıç'la saldırıya uğrayan ve hayatını kaybeden Başak Cengiz'in babası Avni Cengiz'i telefonla arayarak başsağlığı diledi.
M H P lideri Devlet Bahçeli, İstanbul'da samuray kılıcıyla saldırıda hayatını kaybeden Başak Cengiz'le ilgili sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Katilin en ağır şekilde cezalandırılmasını bekliyoruz diyen Bahçeli, davanın takipçisi olacaklarını söyledi. Bahçeli, kadınlarımıza ve çocuklarımıza yönelik saldırı ve şiddet girdabı genişleyerek toplumsal huzuru tehdit etmektedir ifadelerini kullandı. Başak Cengiz'in acılı ailesine başsağlığı dileklerini ileten Bahçeli, davanın takipçisi olacağımın altını çiziyorum dedi. Bahçeli, akli dengesi bozuk bahanelerin cinayeti perdelemesine müsaade edilmemesi gerektiğini de vurguladı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bir dizi toplantıya katılmak üzere Adıyaman'a gitti. Burada İl Genel Meclis toplantısına katılan Bakan Soylu, dünya ile aralarındaki makası kendi lehlerine kapattıklarını söyledi. Soylu, hizmet üretemeyen bazı belediyeleri kolaycılığa kaçarak suçu hükümete atmaya çalıştığını söyledi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu programı kapsamında Adıyaman'ı ziyaret etti. Vali Mahmut Çuhadar'la bir araya geldi. Soylu daha sonra İl Genel Meclisi'nde açıklamalarda bulunarak Türkiye'nin dünyayla olan makasını kendi lehine kapattığını söyledi.
Birçok badireden geçtik. Her badirede geri gidici bir tabloyla karşı karşıya kalırdık. Yani biz geriye gitmiyoruz. Tam tersi, Avrupa ile ve Batı ile olan makasımızı tam üç yüz yıldır bunu açtılar. Şimdi biz bunu yavaş yavaş kapatıyoruz. Ve gelecek nesillere altyapısı güçlü bir Türkiye bırakıyoruz. Yolları, barajları, üniversiteleri, seksen bir vilayetimizde üniversitelerimiz var. Savunma sanayisi, Türkiye'nin her tarafında üretimi olan ve bütün bunlarla birlikte özgürlüğünü, hürriyetini, demokrasisini o günden bugüne kadar daha ileri getirmiş bir Türkiye bırakıyoruz gelecek nesillerimize. Ve etrafımızdaki coğrafyayla ve dünyayla aramızdaki makası kendi lehimize kapatıyoruz.
Bakan Soylu ayrıca hizmet üretemeyen bazı belediyelerin kolaycılığa kaçarak suçu hükümete atmaya çalıştığını belirtti.
Seçimler oluyor. Belediyeler çok doğal olarak parti değiştiriyorlar. Başka partiye geçiyor. Diyor ki beni engelliyorlar. E nasıl engelliyoruz? Paranda bir kesinti var mı? Ya hiçbir kesinti yok. Milyarlarca lira her belediyeye nasıl gidiyorsa her siyasi partinin belediyesine de veya ona mensup olan belediyede de aynı şekilde gidiyor. Ama hizmet edememesinin bir mazeretini ortaya koyabilmek, yatırım yapamamasının bir mazeretini ortaya koyabilmek için kolaycılığa kaçanlar var. Bazıları bu kadarlık gelirle şu kadarlık iş yapamıyor. Ve kabahati de hükümete bulmaya çalışıyor.
Sayın seyirciler, Türkiye Büyük Millet Meclisi bu hafta beşinci yargı paketini içeren kanun teklifini yasalaştırmak için mesaisini sürdürecek. Yeni haftada bütçe maratonu da devam edecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu Salı günü beşinci yargı paketi olarak bilinen İcra ve İflas Kanunu'yla bazı kanunlarda değişiklik yapılması hakkında kanun teklifi görüşmelerine maddeleri üzerinden devam edecek. Teknolojinin de dikkate alınarak icra ve iflasta elektronik satışın düzenlendiği kanun teklifinde ayrıca uzun süredir kamuoyunun gündeminde bulunan çocuk teslimine ilişkin çocukları icranın konusu olmaktan çıkaran hükümler bulunuyor. Düzenlemeyle haczedilen malın satışı, Ulusal Yargı Ağ Bilişim Sistemi'ne entegre elektronik satış portalında açık arttırma suretiyle yapılacak. Açık arttırmada teklif verme süresi yedi gün olacak. İcra ve İflas Kanunu'nda yer alan çocuk teslimi, çocukla şahsi münasebet tesisine dair ilamin icrası, çocuk teslimine ve çocukla kişisel ilişki kurulmasına dair ilamların icrasında uzman bulundurulması ve çocuk teslimi emrine muhalefetin cezası başlıklı maddeler yürürlükten kaldırılacak. Kişisel ilişki kurulmasına dair kararın gereklerinin yerine getirilmemesi halinde çocuğun menfaatine aykırı olmamak kaydıyla velayeti kendisinde olmayan anne veya babanın talebi üzerine velayet değiştirilebilecek. Plan ve Bütçe Komisyonu iki bin yirmi iki bütçesi maratonunu sürdürecek. Komisyonda Salı günü Milli Savunma Bakanlığı, Çarşamba günü Ticaret Bakanlığı, Rekabet Kurumu'yla Helal Akreditasyon Kurumu'nun bütçeleri ele alınacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa ve Adalet Komisyonları üyelerinden kurulu karma komisyon, Çarşamba günü AK Parti Yozgat Milletvekili Bekir Bozdağ Başkanlığı'nda toplanacak. Komisyonda Hakimler ve Savcılar Kurulu üyeliği için yapılan başvurular arasından Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na gönderilmek üzere üç adayı belirlemek amacıyla seçim yapılacak. Mehmetçik, Metina ve Avaşin Basyan bölgelerinde devam eden Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonlarıyla zorlu arazi koşullarına rağmen teröristler tarafından kullanılan mağaralara tek tek girerek bölgeyi temizliyor. yüz altmış üç mağaraya giren komandolar sadece Ekim ayında yirmi yedi teröristi etkisiz hale getirdi. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından alınan bilgiye göre Irak'ın kuzeyindeki terör hedeflerine yönelik Nisan ayında eş zamanlı başlatılan Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım operasyonları kararlılıkla sürüyor. Metina ve Avaşin Basyan bölgelerinde devam eden operasyonlarla Mehmetçik, zorlu arazi koşullarına rağmen teröristler tarafından kullanılan mağaralara tek tek giriyor, bölgeyi teröristlerden temizliyor.
Pençe Yıldırım Harekatı kapsamında bölgedeki yüz altmış üç mağaraya giren komandolar sadece Ekim ayında yirmi yedi teröristi etkisiz hale getirdi. Bir ay içinde teröristler tarafından kullanılan on altı güdümlü füze sistemi, büyük çaplı üç havan, on beş roket atar, yedi uçak savar, on altı keskin nişancı silahı, seksen bir piyade tüfeği, haberleşme sistemleri, ağır silahlara ait yedi bin üç yüz, hafif silahlara ait on beş bin civarında mühimmat, on altı ton gıda malzemesi, dokuz ton akaryakıt ve kırkın üzerinde el yapımı patlayıcı ve el yapımı patlayıcı yapımında kullanılan çok miktarda malzeme ele geçirildi. Harekat kapsamında teröristler tarafından kullanılan on iki kritik noktada da komandolar tarafından imha edildi. Harekat kapsamında teröristler tarafından kullanılan on iki kritik noktada komandolar tarafından imha edildi. Bunlardan ikisi teröristlerce Doğu Karargahı ve Batı Karargahı olarak adlandırılan bölgeler oldu. Terör örgütünün barınak, eğitim, lojistik merkezi ve sözde karargah olarak kullandıkları mağaralar komandolar tarafından tahrip edildi. Öte yandan Milli Savunma Bakanlığı, komandoların teröristler tarafından kullanılan mağaralara yönelik aramaları ve mağaraların imha edildiği anlara ilişkin görüntüler paylaşıldı. Görüntülere göre güvenlik önlemlerinin alınmasının ardından çok dar tünellerden mağaralara giren komandolar buradaki odaları tek tek kontrol ediyor. Silah ve mühimmattan haberleşme cihazlarına kadar birçok malzemenin bulunduğu mağaralar daha sonra Mehmetçik tarafından tahrip edilerek kullanılamaz hale getiriliyor. Bulgaristan'da halk parlamento ve cumhurbaşkanlığı seçimi için sandık başına gitti değerli izleyiciler. Yapılan parlamento seçimlerinde yirmi siyasi parti ve koalisyon yarışırken Cumhurbaşkanlığı için de yirmi dört aday kıyasıya mücadele etti. Ülkede altı milyon yedi yüz sekiz bin on sekiz kayıtlı seçmen oy kullanacak. Öte yandan Bulgaristan vatandaşları Manisa'da da oy kullandı. Bulgaristan'da geçtiğimiz Nisan ve Temmuz aylarında gerçekleştirilen parlamento seçimlerinin ardından hükümet kurma çalışmalarının başarısızlıkla sonuçlanması üzerine erken genel seçim ve Cumhurbaşkanlığı seçimi için halk sandık başına gitti. Yerel saatle yedide başlayan oy verme işlemi yerel saatle yirmide son bulacak. Yılbaşından bu yana üçüncü kez sandık başına gidilen ülkede altı milyon yedi yüz sekiz bin on sekiz kayıtlı seçmen oy kullanacak. Yapılan parlamento seçimlerinde yirmi siyasi parti ve koalisyon yarışırken Cumhurbaşkanlığı içinde yirmi dört aday kıyasıya mücadele edecek.
Türkiye'de ikamet eden çifte vatandaşlığa sahip binlerce Bulgaristanlı Türk de Bursa, İstanbul, İzmir, Edirne, Manisa ve daha birçok yerleşim yerinde kurulan sandıklarda oylarını kullandı. Balkan Derneklerinin verdiği bilgiye göre Türkiye'de yaklaşık üç yüz elli bin oy hakkı olan Bulgaristan vatandaşı bulunuyor. Konya merkezli aralarında Manisa'nın da olduğu on ilde FETÖ silahlı terör örgütüne yönelik düzenlenen operasyonlarda gözaltına alınan on iki şüpheliden onu etkin pişmanlıktan yararlandı. Şüphelilerin verdiği ifadeler doğrultusunda dört yüz altmış yedi şahıs daha tespit edilirken bu şahıslardan iki yüz üçünün örgütle irtibatı ve iltisakı ilk defa deşifre edildi. Edinilen bilgiye göre Konya İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nce FETÖ silahlı terör örgütüne yönelik çalışmalar kapsamında Konya merkezli İstanbul, Isparta, Manisa, Ankara, Antalya, Mersin, Adana, Şanlıurfa ve Iğdır illerinde eş zamanlı operasyonlar düzenlendi. Gözaltına alınan on iki şüpheli Konya'ya getirilerek sorgulandı. İfadeleri tamamlanan şüphelilerden büyük bölge talebe sorumlusu, şehir dışı talebe sorumlusu, bölge talebe sorumlusu ve bölge sorumlusu pozisyonlarında faaliyet gösterdikleri tespit edilen şüphelilerden onu etkin pişmanlıktan yararlandı. Şüphelilerin vermiş oldukları bilgiler neticesinde FETÖ üyesi dört yüz altmış yedi şahıs tespit edildi. Bu şahıslardan iki yüz üçünün örgütle irtibatı ve iltisakı ilk defa deşifre edildi. Haklarında işlem kaydı olmayan iki yüz üç şahsın içerisinde halen kamuda aktif olarak çalışan yetmiş kamu görevlisinin bulunduğu ve yüz otuz üç şahsın da özel sektör çalışanı olduğu tespit edildi. Ayrıca işlem kaydı bulunmayan yirmi bir şahsın da örgüt içerisinde bölge talebe sorumlusu görevini yaptığı anlaşıldı. İşlemlerinin tamamlanmasının ardından iki saatlik kontrol şartıyla olmak üzere on şahıs serbest bırakılırken iki şahıs da tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sayın seyirciler, Uluslararası Yunus Emre Günleri kapsamında Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Manisa Şubesi tarafından düzenlenen Cemevi programı düzenlendi. Yunus Emre Millet Çarşısı'nda yapılan etkinlik vatandaşlardan büyük beğeni topladı.
Sen gittikten sonra pirinin gözleri görmez oldu der sultanına.
Bu yıl yedincisi gerçekleştirilen Uluslararası Yunus Emre Günleri etkinlikleri devam ediyor. Manisalı vatandaşların ilgi gösterdiği etkinliklerde Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Manisa Şubesi tarafından program düzenlendi.
Haydar, haydar, haydar. Ömrüm, ömrüm, ömrüm var.
Programda vakıf temsilcileri tarafından kurulan Dost Meclisi'nde Hacı Bektaş Veli ve Yunus Emre'nin hayatlarından kesitler paylaşıldı. Meclisin sunumunu Alevi dedesi Muhammed Akgül gerçekleştirirken zakirler okudukları deyiş ve ağıtlarla eşlik etti.
Ya Muhammed, ya Muhammed, ya Muhammed. Gönlünüzde var olsun, gönlünüzde nur olsun. Var ola, nur ola, var ola, nur ola, var ola, sır ola.
Programın sonunda vakıf üyelerini kutlayan Yunus Emre Belediye Başkanı Doktor Mehmet Çerçi, emeği geçen herkese teşekkür etti.
Gönlümüz mesrur oldu. Çok mutlu olduk. Çok teşekkür ediyoruz hepinize. Başta dedemiz olmak üzere. Herkesten Allah razı olsun.
Programın sonunda protokol üyeleri tarafından programı düzenleyenlere çiçek ve tablo hediye edildi. Manisa'nın Yunus Emre ilçesinde eğitim öğretime devam eden Hasan Fırat Anaokulu öğrencileri Keyifli Okul Atölyem projesi kapsamında öğrencilerin topladığı bir avuç toprak fidanla buluşmak üzere Manavgat'a gönderildi ve toprak fidanla buluştu.
Manisa'nın özünden Fatih Sultan Mehmet'in.
Türkiye'deki orman yangınlarına dikkat çekmek ve çocuklara doğayla orman sevgisini aşılamak amacıyla hayata geçirilen proje kapsamında Manisa'dan gönderilen toprak Manavgat'ta fidanla buluştu. seksen bir ilden seksen bir okul etkinliğe katıldı. Manisa'yı ise Yunus Emre Hasan Fırat Anaokulu temsil etti. Projeyle ilgili açıklama yapan Yunus Emre Hasan Fırat Anaokulu okul öncesi öğretmeni Gülten Günaydın, bizler için gurur verici bir proje oldu dedi.
Türk ülkemizde çıkan yangınlar konusunda farkındalık yaratmak ve geleceğe miras bırakmak adına Manavgat'ta Türkiye Cumhuriyeti kurucusu atamızın seksen üçüncü ölüm yıl dönümünde ağaç fidanı dikimi gerçekleştirildi. seksen bir il, seksen bir avuç toprak ile Türkiye Fidanı projesinde Manisa ilini temsil etmek Hasan Fırat Anaokulu beş C sınıfı öğrencileri ve kendi adıma gurur verici ve mutluluk verici bir olaydır. Teşekkür ederim.
Hasan Fırat Anaokulu Müdürü Meltem Keskin ise okul olarak Manisa'yı Türkiye'de temsil etmenin gururunu yaşadıklarını belirtti.
Okulumuza geçtiğimiz yıl, yıl ulusal ve uluslararası birçok kalite etiketi kazandıran beş e-twinning projesi, iki de sosyal sorumluluk projesini tamamlamış bulunmaktayız. E, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında da seksen bir il, seksen bir avuç toprak Türkiye Fidanı projesiyle Manisa'yı temsil eden il, e, okul olarak büyük bir heyecan ve gurur yaşıyoruz.
Yunus Emre İlçe Milli Eğitim Müdürü Yıldıray Demirtaş da açıklamasında projede emeği geçen bakanlık yetkililerine, proje koordinatörüne, Hasan Fırat Anaokulu Müdür, öğretmen ve öğrencilerine teşekkür etti.
Gövde çocuklar, gövde.
Koronavirüs göz sağlığını da olumsuz etkiliyor sayın seyirciler. Konu hakkında konuşan Doktor Yusuf Yıldırım, maske ve mesafe tedbirlerini gevşettik. Önümüzdeki süreçte ne yazık ki bu tip virüslere bağlı göz enfeksiyonları artacak dedi.
Covid on dokuzla birlikte farklı klinik tablolarla, farklı
Tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz pandemisi nedeniyle birçok alan etkilendi. Çok sayıda vatandaş koronavirüsten kaçınmak için toplumsal alanlarda bulunmamayı, evlerinde kalmayı tercih ederken bu süreçte sağlık kontrollerini de erteledi. Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi Göz Bölümünden Doktor Yusuf Yıldırım da ihmal edilen tedavilerin daha büyük sağlık sorunlarının oluşmasına neden olduğunu belirtti. Doktor Yıldırım, koronavirüsün göze etkileri ve olası göz rahatsızlıklarına karşı yapılması gerekenler hakkında da bilgi verdi.
on dokuzla birlikte farklı klinik tablolarla, farklı hastalıklarla karşılaşabiliyoruz. Gözü de ne yazık ki koronavirüs etkileyebiliyor ve enfeksiyon oluşturabiliyor. Bu noktada özellikle en sık bizim karşılaştığımız konjonktivit dediğimiz bir tablo. Bu konjonktivit tablosu gözümüzün dış saydam muköz membranının enfekte olması aslında.
Maske, mesafe ve hijyen tedbirlerinin gevşetilmesi nedeniyle önümüzdeki süreçte göz enfeksiyonlarında artış olmasını beklediklerini belirten Doktor Yusuf Yıldırım açıklamasını şöyle sürdürdü.
Geçmişte sıklıkla biz göz nezlesi dediğimiz yine adenovirüsleri oluşan, adenovirüslerle oluşan göz enfeksiyonlarıyla karşılaşmaktaydık. Son bir iki yılda aslında biraz sıklığı azaldı. Bunun da temel nedeni Covid on dokuzdan dolayı özellikle hijyenimize dikkat etmemiz, maske kullanmamız ve yakın temastan kaçınmamızdı. Tabii ne yazık ki toplumsal olarak son dönemlerde biraz daha e, bu tedbirleri birazcık daha gevşettik. E, önümüzdeki süreçte ne yazık ki bu tip virüslere bağlı göz enfeksiyonları da e, muhtemelen artacak.
Yıldırım, genel olarak bakıldığında her zaman korona hastalarında göz bulgularıyla karşılaşmadıklarını ifade etti ve şu ifadelerle devam etti.
Genel olarak bakıldığında her zaman Covid hastalarında göz bulgularıyla karşılaşmıyoruz. Ee, sıklıkla gözde kızarıklıkla, e, sulanmayla birlikte oluşan konjonktivit dediğimiz o konjonktiva dokusunun enflamasyonuyla bu tip hastalarımız bize geliyor. Bunlar da genelde üç Covid hastasından bir tanesinde gözüküyor gibi söyleyebiliriz. Tabii bazen sadece göz bulgularıyla gelebiliyor. Burada e, görmede azalma, yani gözün arka e, bölgesindeki etkilenmeye bağlı gözün e, az görmesi gibi bir süreç oluşabilir. Bununla birlikte yine gözlerde kayma e, ortaya çıkabiliyor.
Psikolog Sevim Buskan Ertuğrul, pandemi sürecinin ardından okulların girdiği ilk ara tatille ilgili açıklamalarda bulundu. Öğrencilerde adaptasyon sorunu olabileceğini söyleyen Ertuğrul, aileler bu süreçte çocuklarla daha kaliteli zaman geçirmeli dedi.
Eğitimde ara tatil dönemi başladı. Uzmanlar bu süreçte öğrencilerin psikolojileri hakkında ailelere çeşitli tavsiyelerde bulundu. Çocukların zor adapte oldukları bir dönemden geçtiklerini söyleyen psikolog Sevim Buskan Ertuğrul, ebeveynlerin neler yapması, nasıl davranması gerektiğini şöyle anlattı.
Öncelikle pandemi sürecinde okula giden çocuklar için zorlu bir süreçti. Maske, mesafe, kurallar, geri geldiğinde karantinaya girmeleriyle birlikte zor adapte olunan ama e, sağlıklı bir başlangıçla okula gitmeleri oldukça önemliydi. Zor adapte oldukları bir dönem geçirdiler. Bu dönemin arkasından bir haftalık bir kısa bir tatil girecek ve bu tatillerini zor dönemden, tatillerinde zor dönemden çıktıklarını ailelerin bilmesi gerekiyor. O yüzden bu bir haftalık tatillerinde mutlaka çocukların tatil yapmaları, dinlenmeleri, eve, dışarıya, sosyal hayata daha dahil olmalarını istiyoruz. Evet, e, mutlaka derslerde e, online süreçten çıktıkları için eksiklikler fark edilmiştir. Mutlaka ki e, aile çocukla bu konuyu konuşmalı ama buna yönelik planı bir hafta sonrasına başlatılmalı gibi düşünüyoruz. Çünkü bu bir hafta süresince bedenen ve zihnen dinlendiklerinde bir haftalık sonrasındaki planı daha sağlıklı uygulayacaklardır. Bu süre zarfında aileler çocuklarıyla kaliteli zaman geçirip birebir ilgilenebilirler. Oldukça aileye de çocuğa da iyi gelecek bir süreç olabilir. Uyku rutininde çok ciddi değişiklikler yaratılmamalı. Yani çok geç yatılmamalı, çok geç kalkılmamalı. Çünkü bir haftalık sürede buna adapte olmaya başlayan vücut bir haftanın sonrasında okula adaptasyonda özellikle uyku anlamında ciddi problemler yaşayabilirler. O yüzden uyku hijyenini, uyku rutinini çok bozmamak lazım. Bir haftalık süre içerisinde çocuklar kendi başlarına zaman geçirebilirler. Çok fazla internete, sosyal medyaya dahil olmadan yine de bazı kuralları esneterek yolumuza devam edebiliriz. Ama bu süreyi olabildiğince tatil gibi geçirmelerinde fayda var.
Psikolog Sevim Buskan Ertuğrul, çocuklarda işlevsel bozuklukların görülmesi halinde bir uzmandan destek alınması gerektiğini söyleyerek sözlerine şu şekilde devam etti.
E, bu bir haftalık aradan sonrasında tekrar adaptasyon güçlüğü yaşayabilirler. Okula gitmek istemeyebilirler, okulda durmak istemeyebilirler. Ailelerin öğretmenle birlikte işbirliği yapıp okula devamlılığını mutlaka sağlamaları gerekmektedir. Ekstra bir şekilde çocukta anlamlı bir işlevsel bozukluk, mutsuzluk, bıkkınlık, ağlama, uyuyamama, iştahtan kesilme gibi durumlar olursa mutlaka okula başladıktan sonraki ortalama iki haftalık sürenin sonunda uzmandan destek almaları gerekmektedir.
Manisa Futbol Kulübü milli maçlar nedeniyle lige verilen arada Spor Toto Süper Lig ekibi Göztepe ile hazırlık maçında karşı karşıya geldi. Takım rakibini Diallo ve Anıl'ın golleriyle iki bir mağlup etti.
Manisa Futbol Kulübü milli maçlar nedeniyle lige verilen arada Spor Toto Süper Lig ekibi Göztepe ile hazırlık maçında karşılaştı. Gürsel Aksel Stadyumunda oynanan karşılaşmada ev sahibi Göztepe on dördüncü dakikada Atakan Çankaya'nın golüyle bir sıfır öne geçti. İlk yarı bu skorla geçilen mücadelenin ikinci yarısında Manisa Futbol Kulübü kırk dokuzuncu dakikada Demba Diallo ile skoru bir bire getirdi. Karşılaşmanın yetmiş altıncı dakikasında Anıl Koç'un kaydettiği golle takım iki birlik üstünlüğü yakaladı. Maçta başka gol olmayınca Manisa Futbol Kulübü hazırlık mücadelesinde Göztepe'yi iki bir mağlup etti. Manisa Futbol Kulübü Spor Toto birinci Lig on üçüncü hafta mücadelesinde sahasında Altınordu'yu konuk edecek. Karşılaşma yirmi bir Kasım Pazar günü saat on dokuzda oynanacak. Manisa Büyükşehir Belediyespor Basketbol takımı Türkiye Basketbol Ligi'nin yedinci haftasında Samsunspor'u seksen dört yetmiş yedi mağlup etti. Evinde bu sezon mağlubiyet yüzü görmeyen Yeşil Beyazlı ekip rakibine de bu sezonki ilk yenilgisini yaşattı.
Türkiye Basketbol Ligi'nde mücadele eden Manisa Büyükşehir Belediyespor Basketbol takımı evinde Samsunspor'u ağırladı. Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Erkan Akçay, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Manisa Büyükşehir Belediyespor Kulüp Başkanı Mehmet Güzgülü ve Yönetim Kurulu üyeleri, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Murat Öner, Ülkü Ocakları İl Başkanı Nazmi Akçay, Basketbol Şube Sorumlusu Bora Çaylan, Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcıları Uğur Başkal ve Ertuğrul Yıldırım, MASKİ Genel Müdür Yardımcısı Erman Aydınyer, daire başkanları, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanları da karşılaşmayı tribünde takip etti. Mücadeleye iyi başlayan taraf Yeşil Beyazlı Manisa temsilcisi oldu. on sekiz onluk skorla ilk periyotta skor avantajını yakalayan Manisa'nın dev adamları rakibinin on bir sayılık serisine engel olamadı ve ilk çeyrek yirmi bir on sekizlik skorla bitti. İkinci periyot başa baş bir oyuna sahne olurken soyunma odasına Samsunspor kırk altı kırk iki önde giden taraf oldu. Mücadelenin ikinci yarısına hem savunmada hem de müdafaada iyi başlayan Manisa'nın dev adamları skorda üstünlüğü altmış altı altmış dörtlük skorla ele geçirdi. Özellikle son periyotta oyuna ağırlığını koyan yıldız oyuncu Deontay Watkins bulduğu isabetlerle takımına skor avantajını getirdi. Son periyotta rakibine on üç sayı imkanı veren dev adamlar seksen dört yetmiş yedilik skorla maçtan galip ayrıldı. Bu sezon evinde oynadığı dört maçı da kazanan Manisa'nın dev adamları rakibine de ilk mağlubiyetini yaşattı. Deontay Watkins yirmi bir sayıyla maçın en skorer ismi olurken tüm sayılarını ikinci yarıda kaydetti. Koray Uzunhasan on altı sayı, yedi rebound ve beş asistlik performansıyla maçın yıldızlarından biriydi. Fatih Can Titiz on üç sayı, sekiz rebound, Sercan Topçu on iki, Akın Kandemir on sayıyla çift haneli skor üreten diğer oyuncular oldu. Andre Williamson da maçı dokuz sayı, sekiz reboundluk performansıyla tamamladı.
Manisa T V Ana Haber Bülteni'nin sonuna geldik değerli izleyiciler. Gelişmelerle yeniden karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın, mutlu akşamlar.